NBA'ye yön veren program Hava Atışı'na hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Doğu Konferansı yarı finalleriyle başlayacağız. Hatta şu anda bir tanesi oynanıyor.
Oyun.
Oynananla başlayalım. An itibariyle Miami'de 9 sayı falan önde sanırım. Miami New York'la oynuyor. İki tane yani biri sürpriz eşleşme, biri yani beklediğimiz oldu diyelim.
Yani
Buyurun.
ya önden zaten Cleveland'ın kaybedebileceği sürprizdi. Değil tabii o kadar ama yine de beklenmiyordu. Herkes Cleveland'ı bekliyordu. Ama asıl konuşmamız gereken takım biraz da Bucks yani.
Yani o
Bucks'ta konu hoca mı, oyuncular mı, ne söylüyorsun? Yani bu kadar bir rezalet performans.
ya o O her tarafı dökülüyor. Yani sakatlandı. 2-1 geri düştüler. 3 maç kaçırdı. Birini Giannis'siz aldılar inanılmaz bir şut performansıyla. Sonra Giannis döndü 4-1. Yani bayağı başarılı bir performans.
Yani bir de yani Jimmy Butler'ın bu kadar herkesin üstünden sayıları patır patır attığı bir yerde hiç takımın süperstarının abi ben bir koçunu da dinlemeyip bazen benim savunmam lazım demesi lazım.
Abi zaten şey işte Spo çıktı şey dedi. Adını getir. Dedi maç topunu başkasına çiziyordum dedi. Jim Butler dedi ki o adam ben olacağım dedi. O yüzden ona çizmiş.
Bir de mola da almamalarını anlamamışlar sonra da. Yani tamamen bir kolektif bir şey yani.
İşte, işte basiret bağlanması.
Beyinlerini bıraktılar yani.
Basiret bağlanması mı dersin, akıl tutması mı dersin o ayrı da. Yani çünkü son topu izledim ben. Son top Jrue'nun çok hatası var. Jrue'nun hataları var. Pat Connaughton içeride body dik boyuyla şey havadan gelen topu karşılamaya çalışıyor falan. Yani
Yani bir de madem uzun bir sırrı dikeceksin, Brook Lopez'i dik, anteni pot altına koy. O artık kim geliyorsa sen kanıtını da atma yani, ona da gerek yok.
abi işte, işte kaçıyor abi, işte takımın süper yıldızı bu kadar kaçak oynarsa yani sana ne, Adebayo üçlük mü atacak?
Ya psikolojisi de o kadar şey değil ki işte yok Michael Jordan da 9 senesi başarısız diyebilir miyiz?
Atsın.
Yok ben bu seneyi başarısız görmüyorum. Başarıya giden adımlarmış falan. Lan ne adımı yani?
Yani ya Mike
<laughs> Sen sanki 8'den mi girdin <laughs> playoff'a yani?
Ya Michael Jordan Larry Bird'le oynuyordu. Bad Boys'la oynuyordu. Sen kimle oynuyorsun? Yani
Hatta bir Jimmy Butler, Adebayo herhangi bir 3 adam yani.
ha işte. Yani Jimmy Butler çıkar, bu takım Euroleague'de Final Four mücadelesi var.
Yani onda da bile <laughs> zorlanır yani. Çok daha iyi takımlar var.
Yani, tabii canım ya, işte Nikola Mirotic mi? Hadi Bam Adebayo mu? Buyurun. Yani öyle olunca yani bunun mazereti yok. Tamam, Bucks'ta belki yani Giannis olmadan Bucks zorlanıyor. Kadro kalitesi o kadar iyi değil. Ben onu kabul ediyorum. Yani hepsi tamam, hepsi iyi oyuncular ama tamamlayıcı oyuncular. Yani sazı alıp maç getirecek oyuncular değiller ki ona rağmen bir maç aldılar. Büyük başarı. Ama yani böyle olmaz abi. Her böyle kritik maçta aynı şey. Yunan milli takımda da böyle. Yani işin kötü tarafı Yunan milli takımda da böyle. Ben şeyi izledim mesela. 2019'da bunların elendiği Çekya maçını izledim. Bunun abisi olacak yeteneksiz kolsuz daha iyi oynuyordu. Yani o daha iyi oynuyor. 2022'de Eurobasket'te işte bu sene izledim Almanya maçında. Gene aynı hikaye. İçeri gömdüler. Bu paşam sallıyor. Daha sonra bir de sinire kesip 5 dakika atılıyor falan.
Yani Harden'ın basket bilmiyor tabiri biraz doğru MVP şeyini alırken.
Doğru. Bir biraz değil, çok doğru. Hiç bilmiyor ya.
Hatta 2021'in ekmeğini yediler zaten. Önleri çok açıldı. Yani Durant'in ayağının kısa olması ya da o Atlanta serilerini Middleton'la şeye biraz borçlu olması.
O Atlanta serilerin işte Jrue ve Middleton'ın son iki maçı alması. Yani 2-2'den normalde başka takım olsa alamayabilir diye muhtemelen alamazdı. Yani Jrue, Jrue Holiday, Middleton iyi oyuncular da yani belli çapları belli ne olursa olsun.
Yani çok yani
Yani
hani koç yenecek belli. Yani evet, kardeşinin vefat etmesi evet psikolojik olarak tabii ki etkilemiştir ama hem senelerdir böyle bir sıkıntı var.
koç
Hadi onu geçtim. Çok basit şeylerde oyuncuların da inisiyatif alması lazım yani. Yani senin hocaya sallamaktansa kardeşim ben Jimmy Butler'ı alıyorum. 50 sayı atarken neresini izliyorsun acaba bunun?
işte
Tek alabilecek adam sensin onu.
öyle canım, yani 56 atmış Jim Butler. Yani 2021'de de böyleydi. PJ Tucker'a verip saklanıyordu. Bu sene de aynısı. Bu sene de işte PJ Tucker yok. Bu sene de işte şeye verdi. Jrue Holiday'e verdi. Yani
13 serbest atış kaçırıyorsun. Saçma sapan sallıyorsun. Bari savunmada en iyi oyuncuyu al ki zaten hücumda atıyorsun bir şekilde. Brook Lopez atıyorsun.
bu arada
Jrue atıyor, Middleton atıyor. Bir şekilde atıyorsun hücumda zaten.
bu arada hoca, yani şöyle söyleyeyim. Hocanın ben ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani şunu da çok net söylüyorum. Bu hoca ayrılsın, Milwaukee daha kötüye gidecek. Yani buna çok eminim. O takım kültürünü tamamen ona göre kurdu. Giannis'i nasıl şey yaparım diye kurdu. Mesela Nick Nurse gelsin, Giannis 44 dakika falan oynar. Pivot oynar.
Direkt oynatır abi. <laughs>
Yani Siakam'ı pivot oynatamayan Nick Nurse mesela Giannis pivota koymaya çalışacak. Brook Lopez kesin oynatmayacak.
Ki bence zaten potansiyelde o gelecek.
Yani o gelsin gelirse Milwaukee çok daha kötüye gider. Yani takım çok etkiler. Mesela Brook Lopez'i oynatmayacak. Chris Boucher'i keyfen oynatmıyordu. Brook Lopez de aynısını muhtemelen yiyecek. Oynamayacak. Mesela bu bir eksi. Başka hücumcu guard Malachi Flynn'i falan hiç oynatmadı. Takımdaki rotasyon şeyine rağmen. Bucks'ta o kadar hücumcu kim var? Şu an hatırlamıyorum ama yani oradan da birileri kesik yiyecek. Mesela kafasına göre Pat Connaughton kesebilir. Kafasına uymazsa.
Ya normal sezon ya da şeylerdeki koçluğu çok iyi de işte adamın çok belli zamanlarda da bir akıl tutulması olunca
Ya düzen koçu işte, yani Atlanta'da da o düzeni kurdu. Atlanta konferans finali gördü. Miami işte Milwaukee'de kurdu. Milwaukee yani iyi kötü bir şampiyonluğu var. Yani bu adama aslında tam tekmil hiçbir zaman yıldızı olmadı. Yani Giannis de yıldız değil. Yani şimdi iki tane
yani işte bu takımın da biraz serbest piyasada akarı kokarı bu.
yani şimdi iki tane MVP, yani iki tane MVP'si var diye şimdi yıldız, yani tamam NBA şeyinde yıldız ama bu adam safkan bir yıldız değil, yani birini götürüp yapamıyor. Olmuyor. Yani Yunanistan abi Eurobasket'te şampiyon olamamak ne demek ya? Yani Nowitzki final oynadı orada. No, bu arada Nowitzki işte 4 sıradan adam bile değil. Kadro. Mithat Demirel falan oynuyor.
Peki Butler ve herhangi <laughs> 3 adam Adebayo ile birlikte New York'a karşı ne görüyorsun?
Valla New York geçer onları, ben sana diyeyim. Riley dedem, Spo hocam geçerler ya. Ben yani
Bana da öyle. Yani Cleveland'ın tecrübesizliği, Jarrett Allen'ın akıl tutulması. Mitchell çok kötüydü seride.
abi Mitchell'ın ilk 3 maçıydı. Mitchell'ın pili bitti. Yani bitti artık. Mitchell da çekmemeye başladı. Ama işte bunu hep konuşuyoruz işte.
Yani biz
CJ, Damian Lillard neyse Mitchell Garland o zaten.
Biraz biz Randle'ı hani bir açarlar şeklinde düşünüyorduk ama üçlüyü kötü atarak biraz döve döve hücum rebounduyla yendiler yani. Hani biz biraz tersten yorumlamaya çalışmıştık geçen programda hani New York'un yenebileceği senaryo var aslında diye.
Ya işte biz ya biz şeyi bekliyorduk işte, Evan Mobley'i kırarak yani koşsunlar falan diye bekledik ama ona gerek bile kalmadı aslında. Atamadı yani yani abi Darius Garland'ın ilk 3 maçı çok kötü. Donovan Mitchell'ın son iki maçı çok kötü. Yani çok tuhaf aslında işleyiş olarak. Böyle bir işleyiş yok. Yani
Vallahi dayak ata ata aldılar. Yani Jalen Brunson da gerçekten seviye atladı. Yani New York'a seri kazandırmak Yani favori olmadığın underdog bir seride de kolay değildir yani.
Yani abi tuhaf, hakikaten tuhaf. Yani şimdi mesela Darius Garland'ın ilk 3 maç, yani 2-2-1 bitirdikleri kısım. Yani sonuçta Darius Garland bu takımı All-Star oyun kurucusu değil mi? Yani %37'ye şut atıyor. 20 sayı, 4 3.7 asist. Yani bir de Darius Garland bu takımın esas top yönlendiricisi falan. O kısım öyle. Donovan Mitchell'ın son iki maçı rezalet. Yani ilk üç maç o bayağı oynadı. İlk üç maç çok iyi oynadı.
Yani evet, son iki maç aslında zaten o verdikleri yer orası.
İşte ilk 3 maç Donovan Mitchell'ın ilk 3 maçı nasılmış? 26 sayı, 9 asist. Abi bir kere asistleri niye Donovan Mitchell yapıyor bu takım? Yani Darius Garland varken bu adama top emanet etmek niye? Yani çok
Yani bir yerde de işte o ilk maç mıydı, ikinci maç mıydı? Cedi'nin, Jalen Brunson'ın böyle önünde kaldığı, hiç savunamadığı bir sekans vardı zaten direkt verdikleri. Yani biraz düzen oturtmayıp o kısa forvet pozisyonunda hala karar veremeyip alışkanlığı oturtturamayınca öyle oluyor.
yok. Abi Jarrett Allen yani bu takım için Evan Mobley ve Jarrett Allen çok büyük lüks. Yani Mobley'nin kesin pivot olması lazım. Jarrett Allen'a da yol verilmesi lazım. Böyle olmaz.
Ne? 4 rebound mu ne almışsın?
Yani takımda
Abi sen 4 rebound alacaksan çıkma sahaya ya daha iyi.
abi bu takımın 6. adamı Cedi Osman ya.
İşte ona kalıyorsan zaten çok büyük sıkıntı vardır takımda.
Yani
Yani.
abi en çok oynayan oyuncu Cedi, 6. oyuncu Cedi Osman. 7. adam Isaac Okoro. Yani Okoro ne?
Yani Cedi Osman'ı verdiği mesela periyot hani tamam fırsat da hani ben kötü değerlendirdiğini öyle çok düşünmüyorum ama yani bir seride en iyi oyuncunu daha takımda düzgün rotasyon bile bulamamış daha ya da yeni yeni oturan bir adama da veriyorsan biraz acizliğini de gösteriyor yani.
Öyle canım yani mesela yani Levert oynuyor ama Levert de yani olmadı. Levert'ten o olmadı. Yani bu takım için Levert zaten Mitchell ve Garland oynuyor. Senin Levert gibi bir adama ihtiyacın yok ki. Bu çok büyük lüks. Caris LeVert. Yani bunu şey için demiyorum, bu hakikaten çok büyük lüks.
Yani şimdi bir de Miami şey serisinde de Bucks'ın daha yeteneksiz versiyonu bir takım aslında benzerlik olarak ama yani Jimmy Butler'ın bu performansından sonra da New York alır demek de
Yani yani şöyle söyleyeyim. Jimmy Butler öyle oynamasa bile ben New York'u bozacaklarına inanıyorum.
şey vermiyor.
Mitchell Robinson Bam Adebayo'yu kovalayamaz. Çok zor.
Onu dışarıya aldıkları an zaten çok zorlaşıyor.
Yani tabii canım, sürekli işte dışarı geldi, screen asisti, yok işte handoff'tan topu elden aldı verdi. Bam Adebayo çok hareketli bir uzun. Yani çaktırmıyor.
Çok zor.
Tamam şut olarak, skor olarak çok düşük ama istatistik olmayan asistleri, oyun yönlendirmesi acayip iyi. Hayatta yakalayamaz onu Mitchell Robinson. Mitchell Robinson da
Lowry'de tecrübe var. Vallahi Kyle şey Kevin Love da belli bir katkı veriyor. Bir herkes zaten o Bucks maçında da ya o kadar üçlükler, Duncan Robinson gitti mezardan dirildi falan.
işte tabii canım, bu Duncan Robinson hele oho %60'larına ne bitirdi. Şu anda son 5 dakika var. 94-90 öndeler. Yani bir de şu var. New York'ta şu sorun. New York'un hücumu kısıtlı. Yani birileri ne kadar, yani Brunson ne kadar hücum ederse şu an o takım.
20'den fazla
Yani
yani şey var aslında, biraz bir nevi beyaz futbol yorumu var. Yani 20 sayı üstü atabilecek adam Randle'la Brunson diyorsun, başka sayamıyorsun.
abi işte tamam öyle de şimdi şöyle bir durum var. Mesela Brunson tamam, Brunson iyi bir oyuncu.
Onlar da şüpheli bir de bu arada.
Yok, Brunson atıyor ya. Brunson. Brunson'da şüphe yok. Brunson iyi topçu. Randle evet şüpheli bu arada. Yani ama mesela şimdi bak, Tom Thibodeau'nun en sevdiğim olayı ya. Asla çok kişi çıkarmıyor. 8 kişiye düşmüş gene. Yani Mitchell Robinson mesela ne yapmış? Şu an 7 sayı 10 rebound oynuyor. Mesela Bam Adebayo 10'da 6'da kalmış. Bilmiyorum. Bunu tabii daha detaylı izlemek lazım.
<laughs> Abi bir de yani onu tabii ki izleyerek zaten seri sonunda da yaparız şeyleri biraz zamanı bulabildiğimiz için yapıyoruz ama
İşte. Tabii canım. Ya Duncan Robinson 5'te 0 atma zaten bu maç bitmiş. Onu da söyleyeyim yani.
ya bu da yani bir iki sene öncesinde böyle en kötü yönetilen, en saçma sapan transferleri yapıyor denen New York'un da hani playoff'ta iyi kötü rekabet edebilmesi de gerçekten Thibs hocam saygılar yani, başka bir şey yok.
Tabii canım.
Bir de bu çekirdeğe de bir inanılmaz bir ekleme de yok yani Fransız dışında.
Ya bir de şey diye adını getir. Yani Brunson dışında kim getirdiler? Josh Hart'ı getirdiler.
Josh Hart. Zaten çok iyi rol oyuncusu da hani ana bir sürükleyici oyuncu değil yani.
Yani rol oyuncusu. Rol oyuncusu en nihayetinde.
Yani her takımda en isteyeceği rol oyuncusu aslında. O New York'un onu bile alması çok iyi iş yani.
Tabii canım. O, o öyle. Bir de mesela şu an şu çok enteresan. New York'un New York Ligi en iyi üçüncü hücum olarak bitirmiş abi. Şu an New York iyi hücum edemiyor. Yani Cleveland maçında da iyi hücum edemiyordu. Şu anda da iyi hücum edemiyor.
Zaten ikisi de hücum edemedi. Cleveland'da dayak dayağı aldılar yani maçı.
Ha, o tamam öyle de şimdi şu çok enteresan. Bu takım ligin en iyi üçüncü hücumu olarak buraya geliyor. Yani öyle öyle baktığı zaman da çok tuhaf bir durum.
Ya tabii. Ya biraz da işte sınırlanabilir bir takım.
New York
Ya bir iki oyuncuya indirgeyebiliyorsun aslında hücumunu.
ha o öyle canım, ona bir şey demiyorum yani. Şey sadece tuhaf geliyor bana. Yani ligin bu kadar iyi hücum edip yani ligin en iyi üçüncü hücumu ayrı bir şey. Sacramento işte birinci, oradan hesap et. Yani Sacramento hücumla geldi.
Şimdi sen diğer tarafa ne diyorsun? Yani şimdi biz Philadelphia, Brooklyn hani zaten çok belliydi. Yani üstüne bir şey konuşmaya gerek yok ama Embiid de sakat.
Gerek yok.
Hani ne olacak onu bilmiyorum.
Ya o valla Boston yoruldu da Boston için inanılmaz büyük bir şans Embiid'in olmaması. Yani Embiid olsa da ben çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Boston gene geçer derdim, o ayrı konu da.
Ya bence de çünkü Harden eski Harden olmayınca tek oyuncuya kaldı.
Şöyle Bir de anti Embiid'leri var abi. Al Horford anti Embiid olduğu için bozuyor yani. Ama onun dışında da ben son maçı izledim. İşte Embiid'in olmadığı. Neydi o? Şey Brooklyn son maçı 4-0 elendi işte dördüncü maç. Abi bu takım Bayern Münih'in basket şubesi gibi top oynuyor. Çok kötüler. İnanılmaz kötüler. Bu kadar kötü olunamaz.
Bir ara Brooklyn en iyi oyuncusu Spencer Dinwiddie'yken zorluyordu yani gerçekten.
Yani
Bir ilk maç Harden bir eski haline döndü, bir şeyler oldu.
ya Mikal Bridges sat. Abi işte abi ben yani şöyle söyleyeyim, Mikal Bridges'i <clears throat> yani bekliyordum.
Sonra
Mikal Bridges çok kötü oynadı. Yani kötü de oynamadı. Çok kötü oynadı Mikal Bridges son maçı. Onun haricinde Cameron Johnson o da berbat oynadı. Ama ona rağmen o maçı 8 sayıyla ancak kazandılar. Harden'ın pili bitik. Takımın kalan da hiçbir şey yok. Takım çok kötü abi. Bu takım yani bu takımın kucaklarına gelmesi inanılmaz büyük bir şans. Boston açısından.
Ya Boston'ın direkt yolu açıldığı inanılmaz yani. Ve konferans finalinde de belki de yani çok yorulmuş bir Jimmy Butler ya da çok yorulmuş bir New York gelecek yani.
Öyle canım yani.
Hani biz Miami'yi düşünüyoruz ama yani çok yıpranacak bir takım gelecek.
Abi yani burada beklenti Milwaukee Boston'dı. Burada beklenti Milwaukee Boston'dı ve Boston'ın Philadelphia serisinde tükenmesiydi.
Aynen öyle.
Ama Philadelphia o kadar tükenmiş ki yani baya Boston'a falan aşk atamazlar.
Gerçekten.
İmkanı yok. Yani
Yani en saçmalasalar bile o iki maç.
Paul Reed oynuyor abi pot altında. Paul Reed kim ya? Yani bak hakikaten söylüyorum, Paul Reed falan işte hiçbir şekilde imkanı yok. Paul Reed hiçbir işe yaramaz o takıma karşı.
Abi yok, mümkün değil. Ya bir maç alırsa Sixers, Embiid yoksa çok büyük sürpriz olur yani.
Yani hakikaten öyle bu arada yani. Yani bir yoksa yani bir maç alsalar
Hani Duncan Robinson'ın geri gelişi gibi bir 2018 Harden'ın mezardan çıkması lazım ki biz bir maç alabilesin onda da yani.
öyle yok. Abi bir de Harden'da şey yani. Bildiğin şey gibi oyna abi. Harden verin oynayalım. Ya ver Harden oynasın. Harden oynarsa tamam iyi. Bir şeyler oluyor. Oynamazsa hiçbir şey olmuyor. Bu kadar kötü yani hakikaten
Yani topu yönlendirecek adam yok. Yani Harden sahada yürüyüp pas vermesiyle bile fark yaratıyor. Harden olmasa zaten iyice sarpa sarıyor. Zaten NBA'de ikili sıkıştırma getiriyorsun. Takımın geri kalanı da Bayern Münih oluyor yani.
öyle yok. Bir de bir de sınırlaması çok kolay abi. Harden Maxey'i sınırlaması inanılmaz kolay. Maxey Maxey'nin üzerinde böyle Maxey'nin üzerine odaklandığımız zaten şeye dönüyor.
Harden vurup geçemiyor ki. Aynen.
Euroleague guardlarına falan dönüyor herif.
Pır pır gardları da.
Çok zayıf kalıyor. Şey Tobias Harris zaten her zaman gibi abi verin bana ben 15'imi atayım. Tamam ne yaparsanız yapın.
Ya o kadar. Hiç böyle ihale alayım, top kullanayım zaten yok. Yani Boston açısından inanılmaz büyük bir şans bu kadar kötü halleriyle denk gelmeleri. Harden çünkü Smart mesela Smart'ı verecekler Harden'a.
Bir de yani koç,
Smart hayatından bezdirecek Harden'ı.
tabii canım ya, çok var. Verir Brogdon hani ne bileyim çok iyi oynuyorsa bile Tatum'la Brown'u bile atar. Yani bir sürü atacak adam var zaten. Belli periyotlarda Harden'a yani.
Öyle canım. Öyle zaten yani şey atmasa da yine fark eder.
Tabii tabii.
Yani babamla izliyor son maçı. Babam şey dedi direkt. Bu Tucker'ın işi ne güzelmiş diyor. İskemle çekiyor, bekliyor diyor. Hakikaten Tucker hakikaten de öyle oynuyor bu arada. Tucker'a top mopla atmıyorlar.
Öyle öyle.
Yani onu yani Tucker'ın tek olayı köşe üçlü, ona rağmen köşe üçlüğünü bulamıyorlar. Harden girer, içeri girerse o da lütfederse bir şey olur. Girmezse hiçbir şey olmaz. Yok, hakikaten çok kötü.
Ya öyle öyle biraz. Ya Harden'ın da biraz saldığını düşünüyorum yani. Bu kadar da bence erozyona uğradığını düşünmüyorum da çok umurumda değil, o içeri girmesem de zaten ben bu takımda oynuyorum diyor yani.
Harden salmış kanka. Yok, umurumda değil yani. Abi yani şunun bir izahı yok. Rakibin %24'le üçlük atıyor ve sen bu maçı 8 sayı ancak kazanıyorsun. Yani rakip çok zayıf.
Öyle biraz güçleri yetmedi yani.
Bu
Yoksa
tabii canım ya, işte Mikal Bridges'in tamamen acemiliği yani, direksiyon başından şey olursun ya. İlk ehliyeti aldın, direksiyondasın şöyle süre süre. Yani Mikal Bridges hakikaten öyle idare etti takımı. Cam Johnson da aynı şekilde saçma sapan kararlar veriyorlar. Yani o tamamen oradan biraz tecrübeli olsaydı bu seriyi bu seri 0'a 4 bitermiş.
iş tabii tabii yani biraz iş şey de yani o Trae Young'ın o Boston'ı zorladığı iki maç gibi bir kısa performansla Philadelphia'dan gelmeyeceği için bu biraz zor. Bir 4-0 Embiid dönerse bir maçı belki alır 4-1 yani.
İşte yani şey dua etsinler Boston o seriyi fazla uzattı. Yani umarım Embiid dönebilir.
Tabii tabii.
Yani Embiid dönemezse çünkü hiç şansları yok. Direkt 4-0.
Tabii tabii ya. Bir de Boston bu kadar uzatmasa Embiid rahat 2-3 maç olmayacak yani.
Tabii canım. Yani tamam ben 4-1 bekliyorum zaten Atlanta serisinde, o ayrı konu.
3-0'dan sonra.
Ya, ama onun dışında seriyi çok erken kapadı. Şey Philadelphia, Boston bir de bak mesela bir hafta dinlendiler. Bir hafta Embiid için artı. Embiid dinlendi.
Yani bir Bubble serisi intikamı, bir Miami Boston bekleyebilir miyiz? <laughs> Bütün videonun
Bekleriz ya. Bence Miami Boston gelir oradan.
son özeti olarak.
Miami Boston'a yani hatta Bubble serisi intikamı da değil. Geçen senenin finali <laughs> Miami Boston.
E tabii yani
Bu işin komik tarafı Boston gene 2'den geliyor. Miami bu sefer bir yerine 8'den geliyor.
Ya evet, biraz şeydi yani.
Yani
Evet. Bir ilginç bir rekabet oluştu yani orada.
yani bu arada 8. sıradaki takımın konferans finali oynadığını bilmiyorum. Ha, bir tek Knicks var sanırım.
Şey var ya yani bir o hakimli kadro dışında yok. 8'den gelip yani şampiyon olmaya da o kadar. Yani konferans finali belki vardır da
O yok, hakimli kadro 6. sıra zaten. 6. şeyi 6.
8 değil mi ya? Neyse, o çok önemli değil. İzleyen bizim küçük kitlemiz belki bilgilendirir bu konuda ama önemli.
Yani bak mesela ne olmuş? Yani 8'den biri geçenler Nuggets Sonics var 94'te. Oha, bu çok enteresan.
İşte Houston'da olması lazım orada.
Hı?
Houston yok muymuş orada ya?
Houston yok abi. Houston 6. Houston'dan bayağı iyi. Knicks Miami var 99.
We Believe var.
Onlar zaten Golden Dallas var 2007.
Şey, aynen We Believe kadrosu. Bir de Memphis San Antonio var 2011.
Yani onlar da zaten final oynuyor. Batı finali. Bir de şey var. E, 2012 Chicago Philadelphia var.
Onda da Rose sakattı herhalde. Rose sakatlanmıştı.
İşte D. Rose'un hayatının kaydığı. Hepsi bu arada ikinci turda yenilmişler. Knicks haricinde. Yani hepsi yarı finalin ötesini geçememişler. Miami ama Miami'den ben şey bekliyorum ya.
Ya ama şeyi görmek çok hoş. Böyle 90'ların böyle hani Miami'sidir. Tekrardan Boston'ı o şeylerde görebilmek. New York'u bir Madison Square Garden'ı bir o konferans yarı finallerinde izlemek ya biraz Doğu'nun o ruhu bir geliyor yani.
Tabii canım.
O rekabetçilik bir
Ya bir de o Madison Square Madison Square Garden sinerjileri lazım. Bu lige lazım. Yani
lazım.
adamlar bir maç kazanıyor, diyor ki işte biz şampiyonuz. Ya abicim, keşke hayat öyle olsa. Bu arada öbür maçta 10 sayı fark olmuş. Al bak mesela 95-92 idi. 104-94 olmuş. Yani yok hakikaten New York kadrosu hücum olarak
Ya Butler abim kokuyu aldı. Biraz Şampiyonlar Ligi'ndeki şey tarafı gibi olacak. <laughs> Hani Napoli'ye kesin bakılıyordu ama o taraftan elendi ama biraz tam o taraf yani. Finale kolay yol gibi kan kokusu aldı yani şu an Butler.
valla valla kerizden şeye döndü şu an. New York için biraz öyle oldu sanırım. Cavs peşinde Miami ama olmayacak herhalde.
Tabii tabii, yani New York'ta,
İşte Napoli, ne o? Napoli Milan elenmiş değil mi? İşte Milan. Al sana Milan.
tabii tabii.
Renkler de aynı.
Milan bu videonun da ben ek bir şey söylemek istediğim var mı?
Yok, ben de tam onu diyecektim. Sonuna geldik gibi hissettim. Bence sonuna geldik <laughs> diyebiliriz yani.
Batı Konferansı değerlendirmemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.